Ramazan ne yapıyor? Yukarıdaydı en son ya. Dur bakayım Ramazan'a.
Kusura bakma.
Ne yapıyor lan bu Ramazan?
Özlettin kendini ya. Biraz bugün müsaitsen buluşalım mı?
Aa, sevgilisiyle konuşuyor galiba.
Yiğit'ten gizli arıyorum. Hani haberin olsun.
Lan duyacak şimdi bizi.
Yiğit'in haberi olmasın yani.
Kimle konuşuyor?
İyi, tamam. Ne zaman müsait olursun?
Ama her zaman müsaitim.
Tamam.
Ne yapıyorsun lan burada?
Yiğit?
Ne yapıyorsun lan burada? Bu, kimle konuşuyorsun?
Ya bir şey yok kanka.
Alo. Sen kimsin oğlum? Bu kim lan?
Oğlum boş ver, boş ver.
Bu kim kanka? Bana söylemediğin, sakladığın bir şey mi var birader?
Oğlum senden ne gizleyeceğim? Oğlum versene şu telefonumu. Özelime niye giriyorsun oğlum?
Kanka. Kimle konuşuyorsun oğlum? Bu kim?
Oğlum boş ver, tanımazsın sen.
Ramazan tanıştır da tanıyalım birader. Bu kim lan? Gizli gizli iş yapıyorsunuz birader. Sen kimsin? Kızım sen kimsin ya? Rahat bırak Ramazan'ı. Video çekiyoruz. Ne istiyorsun oğlum?
Oğlum şu telefonu ver, özelimize girmeyin ya artık oğlum.
Sevgili mi yaptın birader?
Ya boş ver orasını kanka.
Ver şu telefonu ya. Rahat bırak bizi.
Emir büyük yerden kardeşim. Kusura bakma.
Vallahi rahatına bak birader. Bizim sevgilimiz yok diye sana bok atıyoruz da ne yapayım yani? Benim de sevgilim yok kanka.
Buluruz ya.
Sevgili yaptın ha? Hayırlı olsun.
Eyvallah kanka.
Neyse.
Alo, kusura bakma canım, arkadaş geldi de.
Tövbe estağfurullah. Allah'ım yarabbim ya.
Bilmiyorum. Tamam o zaman bugün buluşalım seninle.
Ramazan bile sevgili yapmış. Ramazan bile sevgili yapmış ya.
Tamamdır.
Ya kapat şu telefonu lan.
Tamam kapatıyorum zaten ya.
Ne yapmaya çalışıyorsun oğlum sen?
Oğlum.
Olay ne kanka yani? Benden gizli niye böyle şeyler yapıyorsun kardeşim? Allah'ım ya.
Oğlum senden gizli değil. Sana söyleyecektim zaten de.
Ne zaman söyleyecektin?
Bilmiyorum. Ama
Yakaladım seni yani. Sevgilin varmış Ramazan.
oğlum
Fotoğrafını göstersene Allah aşkına. Bir görelim.
göstereyim. Telefon nerede?
Göstereceğim mi harbi? Allah Allah.
Göstereyim kardeşim ya. Senden normalde gizli değildi de yani sana daha sonra yüz yüze gösterecektim ben sana.
Gösterecektin yani. Düğününe mi çağıracaktın yoksa Ramazan? Bakayım lan hadi göster artık yani.
Emin misin kardeşim?
Merak ediyorum. Vallahi merak ediyorum.
Al bu.
Hangisi?
Bu.
O ne oğlum? O ne oğlum?
Şaka lan şaka, bu değil.
O ne oğlum?
Bu sağdaki.
Vay. Yakışır kardeşime. Bakayım sarışın mı? Soldaki kim?
Tanımıyorum arkadaşım.
Allah Allah.
Hı.
Hayırlı olsun kardeşim.
Sana ayarlayayım mı diye.
Ya ben gerek yok. Hayırlı olsun.
Eyvallah kardeşim.
Manita yaptın ha?
Darısı başına kanka. Ne diyelim?
Ya Ramazan. Tövbe estağfurullah. Ne oldu saat? Buluşacak mısınız?
Evet buluşacağız kanka.
Nerede buluşacaksınız?
Kanka senin arabayı alayım mı ya? 2 dakika bir ulaşım valla.
Yo yo vallahi olmaz olmaz olmaz. Niye diye soracak olursan daha arabanın borcu bitmedi, veremem sana.
Ya al şu karttan çek ya.
Ya boş yapma, git kızın karnını doyur. Hadi. Saçlarımızı da kestirdik ya. Bize daha kimse bakmaz ama. <laughs> Ramazan manita yaptın, helal olsun sana. Ben yapamadım yani. Daha yapmayı da düşünmüyorum. Ya da bilmiyorum ki aga yani.
En iyisi kanka.
Bakacağız, çaremize bakacağız yani. Düşünüyorum da biraz da. Adam kaç yaşında kız?
Kanka
Delikanlı ol.
kaç yaşında istersin?
Kanka ben soruyorum kaç yaşında? Küçük müçük değil değil mi Ramazan?
<laughs> Yok lan.
Pedofillik yapmıyorsun değil mi senin?
Şşş. Hayırdır kardeşim? Uza buradan.
Sakin ol, sakin ol.
Uza buradan.
Kaç yaşında oğlum kız, onu söylesene.
20 yaşında, 21 de hatta onu.
Allah Allah. Kaç yaşında?
21.
Oğlum sen utanmıyor musun benden gizli konuşmaya milletle amına? İnsan der ki Yiğit sevgilim var kanka, beni rahatsız etme. Telefonla konuşacağım der yani. Ayıp değil mi oğlum?
Oğlum sen aşağıdaydın, aşağı gelip yanına mı gelip de söyleyeyim, ne diyeyim? Bak yapacağım tek şey şu.
Kızlara öyle şeyler mi yapıyorsun?
Yok ha. Esprisine yap.
Motorola. <laughs> Senin ben... Nasıl yapıyor?
Hızlı seviyorlar kardeşim.
<laughs> Demek hızlı seviyorlar ha.
Tabii kardeşim.
Aa, bakacağız arkadaşlar. Biz de böyle takılıyoruz ediyoruz da bizim manitamız yok. Biz yalnız adamız birader.
Tek tabanca tek kurşun.
Bir git ya.
<laughs> Oha oğlum.
Ne var ya?
Kardeşim.
Kanka bize de bul birini ya. Oha ne yap? Oha. Kanka çok özür dilerim lan.
Ya bir şey olmaz, ne olacak ya? Alışkınız acılara.
Acıların çocuğu hesabı.
Acı dil çoğunlukla tatlı şeyler söyler.
Bakayım. Var mı isteğin arzun?
Kanka senden değil de takipçilerden dilenci değilim de bir like yorum atarsanız
Ne var oğlum, ne isteyeceksin yine? <laughs> İyi tamam.
çok sevinirim.
Bir çorabını çıkarsana, bir şeye bakacağım.
<laughs> Yok yok yok, hayır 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 hayır.
Bir çıkar. Niye oğlum?
Oğlum çoraptan ne istiyorsun?
Al hadi arabanın anahtarını al da git. Şey yap, kızla buluş. Hemen de alıyor ne Ramazan? Allah'ım yarabbim ya.
Ha.
Olsun kardeşim.
Ha bak aldın.
Kumandası burada.
Kumandası burada da bu olmadan çalışmıyor kanki.
Onu da çalarız ya.
Çalarız.
He.
Oğlum sen hırsız mısın lan sen?
Aha, çalmaya gerek yok sen verdik hadi.
Kızla buluşmaya gidiyorsun ha?
He.
Kardeşim. Selamımı söyle. Yiğit Alp'in videolarına like attı, tamam mı kıza?
Tamam.
Manita yapmış ya, artiste bak ya.
Aldığım gibi yerine koyarım.
Vallahi ilk gösterdin, Gökhan abiyi gösterdin, dedim ki lan dedim Gökhan abi
Benzin atarım, sıkıntı yok kanka.
atar mısın?
Fullerim depoyu senin. Ya, rahat ol ya.
İyi tamam aga. Zarar verdik sana da ya, neyse.
Sıkıntı yok kanka.
Kanka seni rahatsız etmek istemiyordum açıkçası da merak ettiğimden dolayı bir bakayım dedim ya, neymiş ya.
Bu kimle konuşuyor misali.
Aynen, belki de anladım.
Aa, o yok, o yok, o yok, o yok kardeşim.
Nereden bileceğim? Nereden bileceğim? Yarın öbür gün belki bize de anladım, hayırdır ama.
Yok, o kadar da değil kanka.
Hadi çık dışarıya git.
Eyvallah.
Var mı isteğin arzun?
Kendine cici bak kardeşim.
Görüşürüz. Anahtarı da alayım kanka, kusura bakma da. Ver anahtarı da.
Oğlum niye?
Ver anahtarı. Tamam hadi, var mı isteğin? Görüşürüz kardeşim.
Aa, az önce alıyordu, al diyordun falan.
Yok bir şey yok bir şey.
Neyse ben gidiyorum ya.
Hadi kanka görüşürüz.
Araba bulurum ben, boş ver.
Arabayı nereden bulacaksın Ramazan Allah aşkına ya?
Oğlum.
Kiralayacak mı?
He.
Ehliyetin var mı oğlum senin? Yürü git lan.
Oğlum tanıdık galericiler var, sıkıntı yok.
Gel lan gel, vereyim anahtarı. Git.
Yok hadi görüşürüz.
Git kızın yanına git al vallahi.
He. Ben gidiyorum kanka.
Lan al git hadi.
At.
Al al.
At at.
Yakala. Hadi Allah'a emanetsin.
Oğlum. Kaşınıyorsun galiba sen ha.
Yok ben kaşınmıyorum kanka. Ha kaşı biraz vallahi ya, şurayı kaşısana. Eyvallah sağ olasın. Tamam.
Hadi görüşürüz. Gidiyorum.
Bana ne oğlum?
He. Hadi gel seni de götüreyim ya.
Ben nereye geleceğim?
Yanına.
Arkadaşı geliyor mu?
Geliyor.
Yalan söyleme bana.
Tek gelmez kanka.
Hadi git tamam. Hadi git.
Hadi gel beraber gidelim.
Yo ben gelmiyorum, hadi git.
Oğlum niye gelmiyorsun ya?
Ya ben ne yapayım?
Belki senin kısmetin orada.
Benim kısmetim kapalı kardeşim.
Açarız kardeşim.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz, ben gidiyorum, bay bay.
Hemen olsun. Lan Ramazan bile manita yapmış. Bize hala <laughs> Bunun üstüne bir su içilir ya vallahi. Hayat ne yapacaksın? Yalnızların adamı Yiğit Alp. O yüzden güzel şarkılar yapıyoruz. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Buraya kadar izlediğiniz için harbi sağ olun. Bu Ramazan da arabayı isteyip isteyip duruyor, ben anlamıyorum. Arabanın daha taksiti bitmedi. Benden araba istiyor. Bak bu videoyu izliyorsan